Sonbahar, doğada hala toplanabilecek birçok lezzetli ve besleyici yabani otun zamanı. İşte sonbaharın en lezzetli otları listesi, hem sofralık hem de şifalı yönleriyle. Sonbaharda toplanabilen en lezzetli otlar. bir. Ebegümeci. Yağmurlardan sonra tazelenir, yaprakları yumuşacık olur. Börek, kavurma ve çorbalarda harika bir tat verir. Isırgan, Urtica, sonbaharda yeniden filiz verir. Demir ve C vitamini deposu. Çorba, omlet, börek için birebir. üç. Karalahana veya yabani hardal Sinapis arvensis, hafif acımsı aromasıyla salatalara, haşlamalara renk katar, bağışıklığı destekler. dört. Kuzu kulağı, Rumex acetosa, ekşi tadıyla mevsim salatalarının yıldızı, C vitamini bakımından zengindir. Yoğurt otu, Galium aparine, taze sürgünleri hafif aromatik ve tatlımsıdır. Özellikle karışık ot kavurmalarında güzel bir tamamlayıcı. altı. Civan perçemi Achillea millefolium, çay olarak kullanımı yaygın ama genç yaprakları da hafif acı aromasıyla salatalarda denenebilir. Semizotu, Portulaca oleracea. Bazı bölgelerde sonbahar yağmurlarıyla ikinci kez çıkar. Omega üç bakımından zengin, ekşi, ferah bir tadı vardır. sekiz. Yabani kekik. Sonbaharda aroması en yoğun halindedir. Et yemekleri, çaylar ve yağlara lezzet katar.